Merhaba çok değerli futbol severler. Ben Selim Demirer. Yeni bir sahadan maçın hikayesi videosuyla beraberiz. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi, saatlerimiz on dört otuz. Bugün sizin için ikinci Lig Beyaz Grup'ta otuz dördüncü hafta maçında Esenler Erokspor Bayburt Özel İdarespor maçını takip edeceğim. Bugün benim için özel bir gün, zira bir tarafta oğlumun oynadığı Esenler, altyapısında oğlumun oynadığı Esenler Erokspor, diğer tarafta memleketim Bayburt Özel İdarespor oynayacak. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra da yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Şöyle hemen kısaca maça bir giriş yapmış olalım. İki takımla ilgili bilgiler vermek gerekirse Esenler Erokspor artık son dört haftaya girilirken playoff'u garantilemenin peşinde. Sarı yeşilli ekip on altı galibiyet, yedi beraberlik ve dokuz mağlubiyet alarak topladığı elli beş puanla dördüncü sırada yer alırken artık küme düşmesi kesinleşen Bayburt Özel İdarespor dört galibiyet, yedi beraberlik ve yirmi iki mağlubiyet aldı ve on altı puan topladı. Şu anda on sekizinci sırada o yirmi takımın bulunduğu ligde. Bu arada iki takımın Bayburt'ta oynadığı ilk maçı da yedi sıfır Esenler Erokspor'un kazanmış olduğunu söylemiş olalım. Tabii memleketim Bayburt'la ilgili de birkaç cümle söylemek istiyorum. Tabii bir Bayburtlu olarak çok üzgünüm. Memleketimin takımının küme düştüğü için artık bundan sonra önümüzdeki sezona bakacağız. Umarım iyi ve güçlü bir yönetim gelir ve takım en azından önümüzdeki sene üçüncü ligde devam eder. Çünkü şartlar gerçekten çok zor. Bunu artık herkes biliyor. İnşallah her şey memleketimin takımı Bayburtspor'un istediği gibi olur. Bu seneye bakarsak da inşallah Esenler Erokspor'da playoff'lardan sonra artık birinci lige yükselme sevincini yaşar diyelim. Maç içerisinde birçok fotoğraf çekeceğim. Çektiğim fotoğrafların linkini de videonun alt tarafına bırakacağımı tekrar hatırlatmış olayım. Fotoğraflara linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yavaş yavaş takımlar ısınma turlarını tamamlamak üzereler. Maç içerisinde görüşmek üzere.
As long as the sea's deep, as long as my soul is free, I'm alive. Mind over matter.
Evet, hakemin düdüğü çalmasını bekliyoruz ve maç başladı Esenler'de. Esenler Erokspor, Bayburt Özel İdarespor maçı başladı. Kaleci iyi kurtardı. Onur korneri kullanıyor şimdi. Sol kanattan ön direk, defans kafayla uzaklaştırdı. Şimdi tekrar orta gelecek. Taç. Dakika yirmi altı sıfır sıfır eşitlik devam ediyor. Bayburt Özel İdarespor hafif sağ çaprazdan bir serbest vuruş kazandı hakem. Esenler Eroksporlu Onur Eriş'in faul yaptığına hükmetti ve sarı kart gösterdi. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Baraj kuruldu. Kalede Akın dikkatli. Şut. Akın için çok da zorlayıcı bir top olmadı bu. Topa sahip oldu. Şimdi sol kanattan Esenler Erokspor çıkıyor. Emir Alagöz müdahale geldi. Sertaç korner kullanıyor şimdi. Ön direk. Serdar dokunamadı. Şimdi Sertaç'tan bir orta daha gelebilir.
Sertaç şimdi bir orta daha yapacak. Bir korner daha kullanacak. Bu sefer arka direğe doğru. Onur'a gelmeden Bozbey topu kornere çeldi. Şimdi Onur Eriş sol kanattan korner kullandı. Ön direğe. Önemli bir pozisyondu. Gol oluyordu Buğra, son anda direğin dibinden kornere gönderdi. Tekrar bir korner kullanacak. Abdurrahman Emir Alagöz'e verdi. Tekrar aldı. Orta geldi. Kafa. Yusuf Akyel müsait pozisyondaydı. Üstten avuta gitti. Cumhur serbest vuruş kullandı. Arka direğe doğru kaleci Akın Alkan rahatlıkla kontrol etti. Şimdi etrafına baktı. Sağ kanada oynadı şimdi. Abdurrahman Emir Alagöz harika bir top attı. Sertaç Çam. Sertaç üstten. Mehmet Akif ön alanın açıldığını görmüştü. Üstten aşırtmak istedi ama top out'a çıktı. Yusuf Akyel'in golüyle Esenler Erokspor şimdi bir sıfır öne geçti.
Sertaç Çam şimdi korneri kullanacak. Serdar Cansu ile paslaştı. Serdar kafa kale boşta kaldı. Bir penaltı itirazı var. Esenler'de ilk devre sona erdi. otuz altıncı dakikada Esenler Erokspor'un formda futbolcusu Yusuf Akyel kafa golüyle takımını bir sıfır öne geçirmişti. Maç genel anlamda Esenler Erokspor üstünlüğüyle devam etti ilk devre ama aradığı skoru otuz altıncı dakikada ancak bulabildi. Ev sahibi ekip bakalım ikinci devre neler olacak? Bayburt Özel İdare Spor'da hiç yabana atılacak bir takım olmadığını göstermiş oldu. Takım küme düşse de futbolcular bir anlamda kendilerini göstermek için kendilerini oynuyorlar doğal olarak. Bir sonraki sezonu düşünerek belki bir transfer yapma ihtimali her zaman oluyor. Onlar da kendilerini göstermek için ellerinden gelen mücadeleyi gösteriyorlar. İkinci devre görüşmek üzere. İkinci devre başladı. Esenler Erok Stadı'nda. Cenk'ten Abdurrahman Emir Alagöz'e sağa döndü. Serdar Cansu, Sertaç aktaramadı Serdar'a. Bozbey araya girdi şimdi yatarak. Berk İsmail'in golüyle iki sıfır öne geçti Esenler Erokspor. Şimdi bakalım kalan sürede neler olacak. Dakika yetmiş sekiz, serbest vuruş kullanacak şimdi Esenler Erokspor.
Kafa Zahit Fındık, bir Bayburtlu kafayı vurdu. Kaleci Mehmet Akif Önal kurtardı. iki sıfır üstünlüğü devam ediyor ev sahibi ekibin. Serhat Baştan şimdi serbest vuruş kullanacak. Kaptan Cumhur faul yapmıştı kendisine. Kendisine yapılan faulün vuruşunu kullandı. Mehmet Akif Önal yumruklayarak kornere gönderdi topu. Dakikalarda artık seksen üç oldu. Sağ kanattan korner kullanacak. Büyük ihtimalle Serdar Cansu. Şimdi Zahit Fındık da yanına gidiyor. Serdar Cansu'nun geri geldi Zahit. Şimdi Serdar ortayı yapacak. Ceza sahası kalabalık. Serdar Cansu ortayı yaptı. Penaltı noktasına doğru Berk İsmail Ünsal vuramadı. Uzaklardan Zahit Fındık bir topuk çalımı denedi. Buğrahan uzaklaştırdı. Şimdi Serhat Baştan aldı topu. Cenk ortaya oynadı. Abdurrahman Emir Alagöz şimdi sağ kanatta Serdar Cansu içeriye yerden kesti. Defans araya girdi. Offside. Esenler'de müsabaka sona erdi. Ev sahibi ekip her iki devrede bulduğu birer golle Bayburt Özel İdarespor'u iki sıfır mağlup etti. İlk devre Yusuf Akyel golü atmıştı otuz altıncı dakikada. İkinci devrede de Berk İsmail Ünsal maça girer girmez attığı golle takımını iki sıfır öne geçirmişti. Böylelikle elli sekiz puana ulaştı Esenler Erokspor ve playoff artık playoff'ta garantiledi diyebiliriz. Bundan sonra bakalım neler olacak. Maç içerisinde birçok fotoğraf çektim. Çektiğim fotoğrafların linkini videonun alt tarafına bırakacağım. Video ile ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz kanala abone olup destek olabilir. Çok daha fazla kişinin izlemesi için videoyu paylaşabilirsiniz. Bir başka sahadan maçın hikayesi videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.